Androidnova nokta net'ten merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Facebook'ta istemsiz paylaşılan videolar, beğeniler, takipçilerin neden oluştuğu ya da işte, e, sizin izniniz olmadan yapılan beğeni ve takiplerin neden oluştuğunu kısaca anlatmak istiyoruz. Genelde hesabın, e, çalınmasının dışında, yani işte hesabıma ulaşabiliyorum ama işte takip etmediğim insanları takip ediyorum ya da videoları, resimleri paylaş, e, beğeniyorum gibi durumlarda oluşmasının temel nedeni burada hesabınıza erişim izinleri verilmesidir. Bu da genelde kullanıcının kaynaklı. Örnek, işte bir yere giriş yaparken Facebook'la giriş yap, Instagram'la giriş yap, Google'la giriş yap diye dediğinizde, hesabınızı kullandırdığınızda bu bağlantı tipinde ki karşı tarafa uygulamaya ya da internet sitesine verdiğiniz izinler sizin, e, hesabınızda yönetim gibi işlemlere erişime, e, sebep olabiliyor. Hesabınızı çalmayabiliyor ama ve lakin hesabınızda bazı işlemleri yapabiliyor. Bunu da hesabınızda ayarlar ve gizlilik seçenekten ayarlara giriş yaptığınızda burada, e, hemen aşağı doğru geliyoruz. Burada uygulamalar ve internet siteleri var. Uygulamalar, örnek oyunlar da olabiliyor. Oyunlara izin veriyorsunuz. Bağlanırken işte hesap oluşturmak istemeden direkt işlem yapmak için işte Facebook'la oluşturuyorsunuz ve burada direkt hesabınıza o uygulama erişim izni vermiş oluyorsunuz. Bunun için de bu alana girdiğinizde uygulama ve internet siteleri alana giriş yaptığınızda bilmediğiniz, güvenmediğiniz site ve uygulamaları buradan kaldırıyorsunuz. Önce araştırın, neyi gördüyseniz orada, ondan sonra kaldırın. Google'dan da araştırabilirsiniz. Ne nedir ekrana gelen uygulama ya da web sitesi, araştırıp ondan sonra kaldırabilirsiniz. Bu bağlantıyı kestikten sonra büyük ihtimal sorunuz çözülmüş olacak. Ama daha önce yapılan beğeni, takip, e, paylaşımları kaldırmanızı öneririm. Belki virüslüdür. E, bunu da bu şekilde yapabilirsiniz. Bazı virüs programları e, hesabınıza erişim izni verilerek temizlik yapmaya yardımcı olabiliyor. E, çok yüzde yüz çözüm sağlamasa da e, bazen işe yarayabiliyor. Bunu da deneyebilirsiniz. Ama dediğim gibi erişim izinlerini kesiniz. Sonra şifrenizi değiştiriniz. Sonra telefona iki faktörlü, yani giriş yaparken hesabınızı şifreye girdikten sonra telefonunuza kod geliyor. Bu özelliği açarsanız daha güvenli oluyor. Yani hesabınız çalınsa dahi bu koda ihtiyaç duyacaktır. Bu özelliği kesinlikle kullanmanızı öneririm. Ee, sonra hesabınızdaki diğer ayarları kontrol edersiniz. Herhangi bir kapı açılmış mı? Yani ekstra bir giriş seçeneği açılmış mı? Onları kontrol edersiniz. Ekli mail gibi ya da numaralar var mı? Onlara da bakabilirsiniz. Şimdilik e, anlatacaklarımız bu şekilde. Umarım videomuz e, yararlı olmuştur.